Evet arkadaşlar, iki adet elimde muz var. Ee, yarış yapıyoruz ki muzlarını yesinler. Bakalım ilk önce hangisi bitirecek? Yarışımıza başlayalım. Açın muzlarınızı. Muzlarınızı açtıktan sonra yarış başlayacak. Evet, açıyorsunuz. Soyun bakalım.
Ben sordum.
Evet, ver. Dur, bekle. İkranur da soysun. Yarışa başlayacaksınız. Birlikte. Ver İkranur. Haksızlık olmasın. üç deyince başlayacaksınız. bir, iki, üç başla. Toz olmadı mı? Hadi ye. bir, iki, üç başla. Tamam, bir şey olmaz. Yavaş yavaş ye. Dudağın yara. Başladı yarış. Sizi çekiyorum. Ağlamak yok. Videoda arkadaşlar sizi görecek. Hadi. İkra sen de iyi bak. Aferin İkranur, aferin. Ama İkranur'un ağzı da yara. Bak videoya çekiyoruz. Beyza ısrar ediyor hasta diye. Muzu yemiyor arkadaşlar. Ama size ödül var. Bir küpe daha almışım. O küpeyi bakalım kim kazanacak. Kalpli o da. Kalpli bir küpe daha aldım. Hem de pembe kalpli. Az önce kuş, kuşlu küpe verdik Beyza Gül'e. Şimdi kim kazanacak küpeyi? İkranur sen ye hadi kızım. Ben ısırtayım sana. Yandan yandan. Bölemem ki işte elim elimde kirlenir. Hadi ısır yandan yandan. bir, iki, üç yarış başladı. Hadi İkranur hadi. İkra. İkra. Bakayım ağzın yara. Bir yandan ye, yandan ye biter. Böyle yandan ye. Al sen de yandan ısır. Yarışa başladık ama bitirene ödül var. Kalpli küpe vereceğiz.
Bak bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bak bak.
Bakacaksın ama muzu bitirdikten sonra bakılır. Hediyeye ödül yemekten sonra veriliyor. Hadi bir, iki, üç başladı. Hadi baştan başlattım.
Bak.
Bak İkranur da sen hızlı hızlı yersin, bitirirsin bence. İkranur dayı bak yandan yiyor. Bak kardeş yandan yandan yiyor. Aferin. Sen de yandan yandan ısır. Hangi tarafın acımıyor o taraftan böyle böyle ısır. Ha, hadi. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Elsa'lı kazağını da göster arkadaşlarına. Yeni aldık. Çok güzel. İkranur'unki de güzel. Yeni mi aldınız kazaklarınızı?
Hı.
Doğum gününde mi aldın? Kaç yaşına girdin sen?
Üç.
dört.
Dört.
Evet. İkranur ikiye girecek. Beyza dört yaşında değil mi arkadaşlar?
Hı.
Evet arkadaşlar seni izliyor şimdi. Evet sen ye. Birazdan seni izleyecekler. Evet. Sana alkış çalacaklar. Yorumlara kalp koyacaklar senin için. Kim bitirirse ona kalp koyuyorlarmış.
Evet, bekliyorum. Evet. Evet. Devam ediyoruz. Bakalım kim bitirirse ona kalp vereceklermiş arkadaşlar. Yoruma böyle kalp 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 koyacaklar. Hangi renk kalp?
Bebek kap.
Pembe mi?
Hı.
Evet. İkranur sana hangi renk kalp koysun? Mavi.
Hı.
Tamam.
Hı.
Mavi, tamam. Sonra muzdan sonra ödül var arkadaşlar Beyza Gül'e. Az önce bir ödül verdik. Çorbasını içti diye. Değil mi Beyza Gül? Kuşlu ne aldık?
Köpek.
Küpe, evet. İkra yandan ye bakayım hanginiz tez bitireceksin. İkra hadi sen de hızlı. Efendim? Yok da on iki de küçük, daha bitiremedi o da. Daha bak büyük on iki. Seninki daha az kalmış. Hile yapıyorsun herhalde Beyza Gül. Ha. Bak şimdi oradan seni izleyecekler arkadaşlar. Bağlayalım, biz de izleyelim mi? Tamam, muzunu bitir, bağlayalım. Hangi filmi seviyorsunuz? Elif'tir benim adım.
A. Abi.
Elif'i mi seviyorsunuz? Rafadan Tayfa.
E.
Elsa?
E.
Evet. Boyun uzadı mı İkranur? Hadi muzunu bitir, daha da uzun ol. Otur aşkım. Evet. Beyza Gül de büyük oluyor. Evet. Ölçüyoruz. Beyza uzun. Hadi muzunu bitir aşkım.
Anne baba.
Ama bak böyle. Hadi git sen de yanına, seni de gösterelim. Arkadaşlar seni de görsün. <laughs> Oraya git sen de. Hadi muzunuzu bakalım kaç tane kaldı muz. Hadi bakalım İkra mı bitiriyor? İkra da ısırmış bayağı. Aferin İkranur'a da. Hadi Beyza. Bir dakikanız kaldı. Bir dakikaya bitmezse e, kalp koymuyorlarmış. Bitiyor süre. Hadi süreniz dolmazdan bitirin ha.
E.
Evet. Beyza Gül ortadan kayboldu. İkra'yı görüyorsunuz. Beyza Gül geç aşkım. <laughs> Hadi muzunu bitir anneciğim. Bakalım az kaldı.
B.
Evet. Hadi hadi bitirin, müzik açacağız, oynayacaksınız da. Hadi. Ödül verelim. Tamam e bitir. Bir ödül de sihirli kutu aldık. İçinden ne çıktı sihirli kutunun? Bir oyuncak çıktı. Getir arkadaşlara göster. Oyuncağını getir göster arkadaşlara elinde. Nerede oyuncağın çıkan? Evet, getir bakalım buraya.
Anne don't.
Evet.
Anne.
Sihirli kutuda bu oyuncağımız çıktı. Evet, gösterdim İkranur. Bir tane de bu.
İkranur koymuyor, gösterelim. Hadi muzlarınızı bitirdiniz mi?
Eh.
Ödül vereceğim. Hadi.
Anne ma pino.
Aa.
I B I D E T Y B B T P B A N T.
Aferin Beyza size şarkı söylüyor. Aferin.
Anne bum a anne peli
Hadi muzunu da bitir. Muzunu da arada bir. Bak İkranur da yiyor. Aferin İkranur.
anne jaga
İkra. Ya ya ya. Şa şa şa.
ay
İkra İkra çok yaşa. Ya ya ya.
anne ma
Şa şa şa. Beyza Beyza çok yaşa. Evet onu bitir artık. Hadi kızım, mikrop oluyor çünkü kirleniyor. Hadi. Ama onu bir diş daha at. Öyle olur mu? Bak İkranur yiyor halen. Hadi süreniz var. Daha kaldı, az kaldı. Evet. <laughs> Öyle şeyler yapmayın. Bak kardeşi de gösteriyorum. Gördün mü? Bak İkra ne yapıyor. <laughs> Ay geldiler geldiler. <laughs> Hadi muzunu ye şimdi. Hadi. Hadi bebeğim. Bakayım İkra'nınki mi az kalmış? Getir ölçelim bakalım. Vay, İkra'nınki çok az kalmış. Bir ısırık at, seninki az kalır. Büyük bir ısırık atınca seninki az kalıyor. Şimdi göster. Yandan ye. Yandan yersen ağrımaz. Ben ısırtayım mı sana? Bunu bitirmeyene arkadaşlar ödül yoktu maalesef.
Anne baba
Maalesef mumuzunu bitirmezse ödülümüz yok.
Anne baba.
İkranur'a var. Tamam gösterdim. Hı. Tamam hadi sıra sende. Beyza Gül hadi kızım. Ama biz kuşlu verdik sana küpe. Şimdi de kalpli verecektik. Hadi İkranur.
Böyle.
Muzunu gö- Evet böyle arkadaşlar küpesi de. Biraz ileriden tut, görmüyorlar. Heh. Böyle. Dur biraz. Heh. Evet sakla şimdi, kardeş almasın. Muzunu ısır bir git. Hadi. Aferin, gördüler. Hadi sen de ye. Hadi Beyza.
Baba.
Kapatıyorum tamam.
Baba.
Küsüyoruz seninle de. Kapatıp küsüyorum seninle.
Baba.
Bay bay yap arkadaşlara.
Baba.
Üzgünüm de muzumu bitiremedim.
Üç. Tino
Muzum bitmedi söyle.
Tino.
Dudağım yara olmuş söyle, bitiremedim. Dudağını göster. Dudağımız yara olmuş, bitiremedik. Bay bay arkadaşlar.
Baba.